Artı 18 beceri dolunay düşürüyoruz. Gün 155 arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Beyler, günün en kritik yerine geldik. Şöyle envanteri çekelim. Bugün biraz az oldu, kusura bakmayın. Bayağı kalabalık. Şu saatlerde çok oluyor. Ben işten geldikten sonra çekiyorum artık videoları. Şöyle sağdan gidelim bakalım. 4 ortalama, 16, 2 beceri, 13 ortalama, 21, 2 beceri, 3, 4 beceri. Bunun ne, niye bu <laughs> konuşamam, niye bu kadar kötü şeyler var burada? 8. Abi şöyle 40, 27. Antepli var mı? Antep'in değil mi 27? Anteplilere selam olsun o zaman. 8 beceri. 7 beceri, bu da 6 mı? Aa, eksi 6'ymış bak, 19 ortalama gelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoda beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.